Çoğu vakit canlar ile bile fikirleşiriz. Allah insanı niçin yarattı?
Ben cinleri ve insanları yalnız beni tanıyıp kulluk etsinler diye yarattım buyurur Kadir Çalabım Zariyat suresinde. Dilimiz Türk dilidir. Türk dilinde danışıverelim o vakit. Kulluktan mana tapmaktır. Kul olanın nişanesi tapmaktır. Kime? Efendisine. Efendisi kim? Kimin kulu ise o. Kul var ise padişah da var. Kulluğun manası tapmaktır deriz. Tapmanın manası ne ola ki? Madem ki Türk dilince söyleriz. Nedir tapmak? Bilmektir, bulmaktır. Bilmeden tapma olur mu? İnsan bilmediğine tapar mı? Allah'a taptık, Allah'ı bildik. Niçin? Çünkü Allah'a kuluz. O vakit bilinmek için yarattı. Hadisi kutsi'de demez mi? Ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi sevdim. O sebepten varlığı var ettim, yarattım. İyi de bu bilme nice bir bilmedir? İşte bütün mesele bilmeyi bilmede. Eserin içinde sanatkarı görme. Sanatkar bilinmeyi istemese idi icra eder miydi? Bilici olan kim? İnsan. Muhatap kılmış kendini. Değil mi ki hakikatin muhatabı insandır. O vakit insan deyip tek kelimede geçivermeyeceksin öyle. Hele bir bak onun macerasına. İlkin çamur idi. Çamur dediğin ne ola ki? Bir avuç.